Tamam.
Sami Kasap'la Allah rahmet eylesin, bu vesileyle cümlemizi geçmişim. Ee, çocukken e, bir teyzemin getirmiş olduğu böyle bir Alman pla, şey, kaset çaları vardı. Onu kasetlerini alırdım, dinlerdim. Çok bana dokunurdu ya. Daha doğrusu ağlardım desem inanır mısınız? Yani dinledikçe ağlardım, dinledikçe ağlardım. Ee, yani bana çok bir etkisi olmuştur duygusal. Rahmetliyle de çalışma vesilem oldu bu vesileyle. Yani ve Malatya'da da onun türkülerini söylemeye çalışan biri olarak nitelerler beni yani. İkinci Sami Kasap derler ama haşa yani, Allah rahmet eylesin. O kadar değilse e, onun türkülerini okumaya çalışıyorum. Onun her, yani hep hoşuma giden. Böyle mi yanar da kardeş? Böyle yanar da kardeş adam adama. Uy böyle yanarmış da kardeş adam adama. Ay, bir gün gelem konağım senin odana. Bu şekilde devam ediyor tabii ki. Yani bunu söylerdim. Hep kendisinden çok bunu dinlerdim. Yani kasette dönder dönder bunu dinle. Böyle mi yanar da kardeş adam adama da. Bir gün gelem konam senin odana. Beni kondurmaya yerin kalmamış diye. Her zaman böyle bana bu duygusallık bırakmıştır. Şahit olmadım. Yalnız e, yufka yürekliydi. Ya zaten müzisyen adam, sanatkarlar yufka yüreklidir. Yani alçak, yani duygusaldır yani anlatılmaz. Onların nerede nasıl ağlayacakları, nerede güleceğini sen şaşırırsın. Bilemezsin. Onu her duygusal adamda vardır bir gizli böyle bir e, ne diyeyim yani ağlayacağı. Hiç ummadığın şeyde ağlar, hiç ummadığın yerde gülerler. Yani Allah rahmet eylesin güzel insanlara. Nicesi gelip gitti. Birçok gidenin her biri memnun diğerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden diye böyle bir şey var, deyim var.
Aşıklar ustadı baba bildiğim, Ulu Veysel geldi duy kara toprak. Bir sultanlar gibi çekip aldın, al götür bağrına, koy kara toprak.
Ömür boyu sana yarim diyerek yine sana geldik atlar giyerek. Baba Veysel gibi ozan yiyerek yetim koydun bizi vay kara toprak. Aşıklara verdik güzel bir düzen, onlara gösterdik çeşitli izan. Altmış beş yıl sana şühürler yazan, incitme Veysel'i saygara toprak, saygara toprak.